Serkan Tekin. Geçmiş alimlerin Hz. Mehdi ile ilgili yapmış oldukları çalışmalar Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur tarihi olarak 1400-1500 Hicri yıllarını vermektedir. Bu tarihler doğrultusunda günümüzde bazı araştırmacılar Hz. Mehdi Aleyhisselam ile ilgili daha derin ve ciddi araştırmalar yaparak hadislerden ve büyük İslam alimlerinin konuyla ilgili söylemiş oldukları beyitlerin ebced hesaplamalarıyla beklenen Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerini ve çıkış tarihini hesaplamaya çalışmışlar ve aynı tarihleri bulmuşlardır. Genç araştırmacılardan Serkan Tekin de yazmış olduğu bir kitapta Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihini cifir hesabıyla günümüz tarihleri olarak bulmuştur. İşte genç araştırmacı Serkan Tekin'in yazdıkları. Dört mezhep aliminin görüşü de şöyledir. Hz. Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hadislerin çoğu sahihtir. Ravileri itibar edilen kişilerdir. Bu görüşü savunan alimler İslam alimlerinin %79'unu meydana getirirler. Bu kişiler İslam dininin en büyük alimleridir. İslam alimlerin arasında tabiilerin reislerindendir. Said bin Cübeyr ve dört mezhep imamları İmam Hanefi, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Hanbeli ve iki akide imamları Ebu Hasan Eşari, Ebu Mensur Maturudi ve İslam Güneşi lakabıyla anılan İmam Gazali ve allamelerden Molla Fenari, Sadi Teftezani ve Allame Davudi Antaki, İmam Şarani, Muhiddin Arabi, Şeyhülislam İbni Hacer el-Heytemi, Müçtehit İmam Suyuti, Allame Sabban, Muhammed Berzenci, Allame Resul Es-Sıbki, Hasan Iraki, İmam Kastalani, Abdülkadir Geylani, Kadı Beydavi, Muhammed Ramli, Şihabi Remli, Allame Aladdin Attar, Mevlana Halid-i Bağdadi, İmam Rabbani, Aliyül Havvas, İmam Nevevi, Yahya Muzri, Said Nursi, Molla Cami, Allame Abdülgafiri Lari, İbrahim Hakkı Erzurumi, Mukatil, Celali, Mahali, Celali Suyuti, Kadı Ebubekir Bakılani, Kadı İyaz, Muhammed Savi, Fethullah Verkanisi, Muhiddin Haveyli ve Aladdin Ohini gibi alimler vardır. Bu alimlerin hepsi ve talebeleri Hz. Mehdi Aleyhisselam konusunda aynı görüşü beyan etmişlerdir. Bu alimlerin görüşü daha saygın ve sahih itibar edilir olduğu için biz de ahir zaman konusunu onların beyanatlarını esas alarak işleyeceğiz. Büyük mutasavvıf Sıbgatullah Arvasi'nin yeğeni Allame Muhammed Hafid'in Büyük Allame Hafız Muhiddin'e naklettiğine göre Zuhuru, çıkması 1425'tir. Ayrıca bu eserde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sırtında üzerinde bu Allah'ın halifesi beklenen Mehdi'dir yazılı bir mühür olacağı anlatılır. Ayrıca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın müçtehit, içtihat eden çok büyük bir İslam alimi olacağı da o eserde geçmektedir. Zuhrül Mehdi ve Deccal adlı kitap Allame Resul Sıbki'nin yazdığı en son eserdir. Muhakkak Allah'ın taraftarları galip olanların ta kendileridir cümlesinin cifir hesabından anlaşılıyor. Bu cümlenin cifir hesabı Hicri 1428 ediyor. Bu tarih Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasından 3 sene sonradır. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam çıktıktan 3 yıl sonra ilk büyük galibiyetini alıyor. Bu ayette galibiyetin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın galibiyeti olduğu hangi verilerden anlaşılıyor? Önceki tarihlerde olan İslamiyet'in galibiyetlerinden herhangi biri olamaz mı? Niçin illa da Hz. Mehdi Aleyhisselam sonucu çıkartılıyor? Ayetteki kelimeleri Kur'an belagatı ilmine göre incelediğimizde ayette geçen galibiyetin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın galibiyetinden başka bir şey olmadığını açıkça görmekteyiz. Çünkü ayette 4 tekit pekiştirme vardır. En büyük tekidin cümlede zikir edilmesi cümlesindeki galibiyetin en büyük galibiyet olduğu açıkça bildiriliyor. Tarihte böyle bir galibiyet bugüne kadar olmamıştır. Fakat Hz. Mehdi Aleyhisselam müjdesini veren hadisler böyle bir galibiyetin ahir zamanda Hz. Mehdi Aleyhisselam sayesinde olacağını açıkça haber verir. Yaptığım araştırmalar Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 2005'te çıkacağını gösterdiğine göre Süfyan'ın da 2004 yılının sonunda çıkacağını göstermektedir.